Evet, devam ediyoruz yayına. on altı yaşındaki kızımız Mersin'de on beş gündür kayıp, on altıncı güne girdi diyor annesi. Şimdi gelinlikçi e, Gönül Hanım'dan şüpheleniyor. Gönül Hanım da diyor ki o çok yalancıdır, depremzede bile değildir. Ben onlara evimi açtım ama çok yalancı olduklarını öğrendikten sonra ilişiği kestim dedi. Az önce de bir haber aldığını, kızımızdan bir haber aldığını söylemişti. Şimdi çok önemli bir telefon geldi, geleceğim size ama Gülseher Hanım'ın kardeşiyle ilgili bir gelişme var. Onu hemen sıcağı sıcağına aktaracağım. Berkan, sana da geleceğim biliyorsun. Berkan'ın oğluyla ilgili de gelişmeler var. Tatlım benim. Şimdi e, sen on altı kaç on beş senedir haber alamıyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yok dur dur haber.
Öpeyim öpeyim.
Ay, estağfurullah, olur mu?
Seni öperim.
Niye? Ha, benim ben de seni öptüm. Haberi verseydim öyle öpseydim.
Olsun.
<laughs> Dur tatlımsın benim. Şimdi senin kardeşin on beş senedir Orhan kayıp ya.
Evet.
Ee, Orhan'ı biz bulduk.
Nerede?
Hı?
Nerede ama?
Kocanla beraber o da.
Ey, aha orada çıktı. Ay, kurban olurum ben sana.
Dur. Heh. Ama vallahi senin gibi seven koca da az bulunur. Kocası da burada. Senin kardeşin on beş yıldır neredeymiş biliyor musun?
Nerede?
Ee, Sivas'ta, benim memleketimde.
Ah kurban olurum.
Ee, özel Sivas Engelliler Bakım Evi'ndeymiş. Orada on beş yıldır o bakım evindeymiş. Senin kardeşin hayatta ve orada kalıyormuş.
Ben gitsem bana gösterirler mi ki?
Tabii ki gösterirler. Neden göstermesinler?
Benim babam hastaydı, ona baktım, sonra o da gitti, kayboldu.
Gözün aydın, şimdi öpeyim.
Dokuz senedir öldü babam da.
<laughs>
Aa.
Gözün aydın yani hayatta.
Teşekkür ederim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim Gülseher Hanım ama on beş yıldır niye bekledin? Herkes onu soruyor.
Babam yedi sene, ben de hastayım ya. Şimdi bu sene biraz iyi oldu.
Hı.
Bu babam da yedi sene ben dedi.
Sen ağlıyor musun?
Bir de rahatsızdı bu, ben birkaç kere yanıma getirdim, durmuyordu.
Hı hı. Evet. Yani hayatta ama tabii bakım evinde, orada, kendisinde de değil.
Heh.
Orada bakıyorlarmış.
Değil mi?
Evet, orada bakıyor.
Yatalak mı?
En son durum orada yatıyor diye biliyorum. Sen gidip göreceksin kardeşini ama hayatta.
Ama ben nasıl giderim?
Biz organize edeceğiz. Senin gidip kardeşinle buluşturacağız.
Göreceğim.
Tabii ki göreceksin. on beş yıl sonra kardeşini göreceksin. Gözün aydın.
İnşallah. Ya bir ablam var, aramış telefonda, diyor sana ev için oraya çıktım. Kiracıyım ya ben.
Ha.
Ben yedi sene babama ferşli baktım.
Valla benim bildiğim kardeşini aramaya geldin. Ev için geldiysen yanlış adres.
Vallahi gelmedim, Allah etmesin.
Ev için.
Hayır, ben sadece onu göreyim yeter.
<laughs> Gözün aydın.
Çünkü babam ölene kadar diyordu bir kere göreyim göreyim, görmedik.
Şimdi Sivas'ta bak.
Ben de çok hastaydım. İki üç kere ameliyat oldum. Bayılıyorum zaten, çok hastayım ben.
Şimdi kardeşini gidip görebilirsin. Benim memleketime git.
Giderim vallahi.
Tamam, orada biz de bütün şeyi, her şeyi organize edeceğiz. Sen kardeşini göreceksin. Gözün aydın yani.
İnşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
on beş yıl sonra bu buluşma gerçekleşecek.
Beni tanır mı ki?
Ha?
Eğer, yani eğer ölmüş olsaydı da ben sizden rica ederdim. Getirecektim, babamın yanında yatırırım.
Yok, hayatta hayatta.
İnşallah.
Hayatta. Hayatta ama ne durumda gidip sen kendin göreceksin.
İnşallah.
Haber bize az önce geldi. Seninle paylaşmak istedim.
Giderim vallahi.
Gözün aydın.
Sağ ol. Teşekkür ettim, Allah razı olsun.
Tamam. Allah senden de razı olsun vallahi. on beş yıl sonra bir bakım evinde. Hiç böyle ya gitseydim belki daha önce bulurduk. Neyse sonuçta bulmak bulmak bize nasip oldu.
Gidemedim, gidemiyordum. Hiç.
Gözün aydın yani on beş yıl sonra Özel Sivas Engelliler Bakım Evi'nde olduğunu öğrendik. Ee, senin kardeşinin inşallah bir git kardeşini öp, gö, o kokla yani. Gerçekten kardeş de başkadır yani. Şimdi evet ya. Sizi arkadaşlar hemen Sivas'a doğru hareket etsinler. Hemen Sivas'a doğru sizi götürelim. Hemen.